Selam herkese, ben Ares. Bugün motosiklet festivaline gideceğiz Burgas'a. Çantamı hazırladım. Köyde çekeyim size. Giderken yolda çekim yapamayacağım çünkü aparatlara yapıştırıcı çift taraflı banttan yok. Festival yerine varınca orada, orada devam ederim çekmeye. Sonra görüşürüz. Benzin almaya durdum şimdi. Fiyata bakar mısınız ya? Benzin fiyatına. on beş liraya dört buçuk litre. Puh. Evet, festival yerine geldim arkadaşlar. Denize sıfır. Geldim, yemek yedim. Çok açtım ya. Bugün daha bir şey yememiştim. Millet daha toplanmamış. Şimdilik çok az motor var. Ha böyle. Ee, aa, benim motor burada. Koçum benim ya. <laughs> Ah, yemek yedim, iyi geldi ya. Çok rüzgar var yalnız. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Gelen giden var da ya. Giden yok da gelenler var yani. Ben galiba biraz erken geldim. Tişört aldım bir, bir tane. Organizatörlerin tişörtünden. Ortam iyi yani. Ortam iyi. Çok güzel. Bizim karnavatlar gidiyor galiba. Aprilia. Тръгвате ли бе? А? Много рано бе. Много рано бе. Другите остават. Другите остават.
Къде сте моторяги?
Чакай, че той малко срещу слънцето не става. Какво става, дума? <laughs>
Нищо. Пламен няма ли?
Пламен продал мотора, не ти ли казах?
Не.
<laughs>
Кога го продава?
Отде им са? Базика ли са?
Свиквам после.
А?
Не, да не го продава, ще ми изкара душата сега за този мотор.
Сега ще вземе...
Е, става. Хич да не го продава.
Сега, сега ще вземе Кавасакито.
Как е? Не, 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 аз го казах, не го давам.
Какво старто?
Добре.
Как дела?